Türkiye Değişim Partisi gençlerimizin mutlu olması için yollarda. Gençlerimiz, bakıyorum üniversiteyi bitiren gençlerimiz iş bulamıyor. Üniversiteyi kazanan gençlerimiz yurt bulamıyor. Bir evde bir annenin, bir babanın evladı işsizse, bir anneannenin, bir babaannenin torunu işsizse o evde mutluluğu yakalamak mümkün değildir. O nedenle Türkiye Değişim Partisi ülkemizdeki binlerce yurttaşımızın yüzünü güldürmek için yollarda. Hiçbir endişeniz olmasın. Türkiye Değişim Partisi sağ ya da sol bir parti değildir. Türkiye Değişim Partisi bayrağımıza bağlı olan, toprağımıza bağlı olan, Besmillah diyerek inançlarımıza saygı gösteren, din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmeden bütün ulusumuzu kucaklayacak Türkiye Cumhuriyeti'nin en demokratik kitle partisidir. Sevgili kardeşlerim, çünkü inşallah Ahmetciğim, inşallah sevgili gençler, Türkiye Değişim Partisi Ankara'mıza büyük bir vatan sofrası kurmak üzere gidiyor. O vatan sofrasında Ahmet'in, Mehmet'in karnı doymayacak. O vatan sofrasında bütün yurttaşlarımızın inşallah karnı doyacak. Türkiye Cumhuriyeti'nde yüzü gülmeyen bir tek evladımız inşallah kalmayacak. Biz Türkiye'mizde sadece bize oy veren yurttaşların başbakanı olmayacağız. Bize oy vermeyen yurttaşlarımızın da Allah'ım izin verirse inşallah gönlünü alacağız. Nasıl geçmişte %70'e yakın oy aldıysak inşallah Türkiye'mizde de bütün milletimizi kucaklayan ülkemizin en şefkatli, en vicdanlı, en merhametli partisi inşallah biz olacağız. Sevgili kardeşlerim, Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, 3600 ek gösterge. Asla siyaset için söylemiyorum. Ama ben öğretmenim. Öğretmen arkadaşlarımın böyle bir beklentisi var. Gecesini gündüzüne katan, bizim huzurlu olmamız için, mutlu olmamız için, güvenli toplantılar yapmamız için her türlü fedakarlığı yapan emniyet mensubu arkadaşlarımızın bir beklentisi var. Gene sağlık çalışanlarımızda, hemşire arkadaşlarımızın bir beklentisi var. 3600 ek gösterge konusunda siyaset yapmamıza gerek yok. Ben bunları oy almak için söylemiyorum. Emniyet mensuplarımızın, arkadaşlarımızın ve özellikle de arkadaşlarımızın böyle bir beklentisi var. O nedenle söylüyorum, 3600 ek göstergenin çıkması için bütün diplomatik temaslarımıza parti olarak devam ediyoruz. EYT'liler var. 5,5 milyon yurttaşımız EYT'liler, erken yaşta emekliliğe takılanlar, onlar devletimize girerken SSK'lı oldu, Bağkur'lu oldu, emekli sandığı oldu. Biz onlara şu anda diyemeyiz ki sen 15 sene daha bekle de sonra emekli olacaksın. Kanunlar çıktığı günden sonra için geçerlidir. O nedenle EYT'lilerin sorununu siyaset yapmadan, oy avcılığı yapmadan çözecek olan tek parti Türkiye Değişim Partisi'dir. Türkiye Değişim Partisi iktidarında tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis ve bağımsız yargı istiyoruz. İstiyoruz ki Cumhurbaşkanımız partili olmasın. Cumhurbaşkanımız her siyasi partiye oy veren yurttaşlarımızın sığınma limanı olsun. Cumhurbaşkanımız bağımsız olsun. Mekanı cennet, cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Süleyman Demirel yıllarca bir siyasi partinin genel başkanıydı ama Cumhurbaşkanlığında son derece tarafsızdı. Biz inanın ki bu sistemin doğru bir sistem olduğuna inansak bu sistemi de savunuruz. Biz bir şeye hayır diyorsak mutlaka onun altyapısı vardır. O nedenle Değişim Partimiz tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis ve bağımsız yargı istiyor. Nasıl bağımsız yargı biliyor musunuz? Bir vatandaşımızın bir konusu varsa, adliyelere gidiyorsa, Erzatçım adam aramasın, torpil aramasın. Hangi avukat bürosuna gidersem o avukat bürosu orayla yakınsın diye düşünmesin. Senin adaletin benim adaletim olmaz. Bizim adaletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde her vatandaşa eşit adalet. Türkiye Değişim Partisi adaletli, vicdanlı ve de faziletli bir partidir. Bizim davamıza katılan bütün arkadaşlarımız er olarak katılır. Bizim davamıza katılan bütün arkadaşlarımız inanarak katılır. Ben şu görevi alırsam varım, bu görevi alırsam yokum diyen arkadaşlarla asla ve asla çalışamayız. Çünkü bizim davamızda bulunanlar bireysel çıkar için değil, toplumsal çıkar için burada. Türkiye Değişim Partisi'nde görev alan bütün arkadaşlarımız yarın belediye başkanı olacak, milletvekili olacak, bakan olacak, başbakan olacak. Şunu bütün arkadaşlarımız bilsinler ki biz Türkiye Değişim Partililer Türkiye'mizin yararına olmayan hiçbir projeye asla ve asla imza atmayız. Türkiye'nin hayrına olmayan hiçbir projeye asla ve asla imza atmayız. Türkiye Değişim Partisi iktidarında bireylerin ihtiyacı değil, bütün Türkiye'nin ihtiyacı karşılanır. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, şunu bilmenizi istiyorum. Bakın, bizim logomuz kalp. İnsanoğlu yaşadığı süre içerisinde bizim kalbimiz atacak. Ama bizim kalbimiz Ahmet için, Mehmet için değil. Bizim kalbimiz Türkiye için atacak. Ve bizim logomuz artık oy pusulalarında var. Sandık başına gittiğiniz zaman kalbinizin sesini dinleyerek değişime, çareye inşallah ve inşallah evet diyeceksiniz. Ama şunu da unutmayın ki her ampulün bir süresi var. Her ampulün bir süresi var. Evdeki ampulü değiştirmezsek patlar, daire yanar. Daire yanarsa apartman yanar. Sokaktaki ampulleri değiştirmezsek sokak yanar. O nedenle ampulleri değiştirmenin zamanı geldi.
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, özellikle değişim kadınlarına, değişim gençlerine sesleniyorum. 3S formülümüzü lütfen unutmayın. Birbirimize karşı sevgi dolu olacağız, saygı dolu olacağız ve sadakatli olacağız. Davamız büyüktür. Davamız Türk milletidir. Davamız bayrağımızı Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin önüne çekmektir. Çünkü Türkiye Değişim Partisi Atatürk milliyetçiliğini savunan, Cumhuriyetimizin değerlerini geliştirerek her zaman koruyan, inançlara saygılı, laiklikten yana olan, üretimi destekleyen, esnaflarımızın, sanayicilerimizin, tüccarlarımızın yanında olan, alın teri ve emeğin hakkını veren, hudut ve bayrak birliği diyen Türkiye Cumhuriyeti'nin Allah'ım izin verirse en demokratik kitle partisidir. Eski anahtarlarla yeni kapı açılmaz. İktidarlar mevsim gibidir. Artık zamanı gelince değişir. Biz Ankara'ya kiracı olmaya değil, ev sahibi olmaya gidiyoruz. Biz Ankara'ya başkaları gibi zaman tüketmeye değil, AK Parti'den iktidarın anahtarını Allah'ım izin verirse almaya gidiyoruz. Sevgili kardeşlerim, herkes bilsin ki Türkiye Değişim Partisi'nin bileğini kolay kolay kimse bükemez. Çünkü inançlı, yürekli, mert kadrolarla yola çıkıyoruz. Türkiye Değişim Partisi gördüğünüz gibi parlak bir gökyüzüdür. O gökyüzünde Türkiye Değişim Partisi onuruyla, şerefiyle dalgalanmaya devam edecektir. Türkiye Değişim Partisi'nin canı da kanı da birdir. Aksini düşünenler, davaya inananlarla yolumuza devam ediyoruz. Bazen bakarsınız 10.000 kişi vardır ama içinde 100 tane yürekli adam yoktur. Benim istediğim olay şudur. 10.000 tane yüreksiz adam olacaksa 1000 tane, 100 tane yürekli adamla dağları deviririz. Müthiş bir çalışma içerisinde olacağız. Çünkü Türkiye Değişim Partisi milletimizin umudu olmaya inşallah devam edecek. Türkiye Değişim Partisi Allah'ım izin verirse ülke siyasetinde istikrarın simgesi olacak. Çünkü Türkiye Değişim Partisi Bayrağımızı savunan, toprağımızı savunan, ulusal birliğimizi savunan, din farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı gözetmeyen bütün milletimizin partisi olacak. Çünkü biz bütün gövdemizle birlikte büyük bir mücadele için güzel bir şekilde yollardayız. Türkiye Değişim Partisi varsa artık çare var ve umut var. Biz aylarca demokratik parlamenter sistemden bahsettik. Kurulduğumuzdan beri başbakanlıktan bahsediyoruz. Şimdi görüyorum ki diğer siyasi partilerde artık başbakanlıktan bahsetmeye başladılar. Onlara da demokrasi adına teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim.
Türkiye'm sıra bizde, zamanı geldi işte. Derde derman geliyor, çare değişimde. Türkiye'm sıra bizde, zamanı geldi işte. Derde derman geliyor, çare değişimde. Zamanı geldi, zamanı geldi. Türkiye'me değişim zamanı geldi.